Değerli TRT izleyicileri merhabalar. Ben Beril Koparal. Geçen sene bu zamanlarda sizlerle New York'ta buluşmuştuk. O zaman bir Türk şirketinin genel müdürü olarak Amerika'daydım. Şimdi ise global bir şirketin genel müdürü olarak Türkiye'deyim. Ancak çok fazla seyahat ediyordum bu krizden önce. Şimdi ise tabii ki evlerde kaldığımız bu dönemde İstanbul'daki evimdeyim. Artık yeni bir dünyaya uyanıyoruz. Gerçekten de bu kriz hepimiz için yeni şeyleri fark etme zamanı oldu. Son 2 aydır evlerimizden çalışıyoruz ve şu anda başımıza gelenleri analiz ediyoruz, yorumlamaya çalışıyoruz. Bundan sonra neler olacağı üzerinde tartışmalar yapıyoruz. Artık daha fazla dijitalleştik. Aslında bu beklediğimiz bir şeydi dijitalleşme ama hiçbirimiz böyle bir krizle gelmesini beklemiyorduk. Yaklaşık 30 yıllık iş hayatımda hiç böyle bir krizle karşılaşmamıştım. Sadece ben değil, konuştuğum kimsenin böyle bir kriz konusunda hazırlığı yoktu. Gerçekten de çok fazla tartışıyoruz, çok fazla konuşuyoruz. Bu krizden sonra ne olacak, başımıza neler gelecek, nasıl bir dünyaya hazırlanacağız, onun üstünde tartışıyoruz. Çok fazla kriz görmüş olmamıza rağmen, gerek ekonomik kriz, gerek savaşlara bağlı krizler görmüş olmamıza rağmen bir pandeminin başımıza neler getireceği konusunda hiçbir öngörümüz yoktu. Bu konuda hiçbir hazırlığımız yoktu. Tüm dünya olarak hazırlıksız olduğumuzu farkına vardık. Gerçekten de bundan sonra bu pandeminin etkilerinin neler olacağını hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Tabii ki şu anda çeşitli tartışmalarda, çeşitli yorumlamalarda, çeşitli analizlerde bir takım öngörülerde bulunuyoruz ve hepimizin ortak öngörüsü yeni bir dünyaya uyanıyor olduğumuz. Bu yeni dünya daha fazla dijital olacak. Bu yeni dünyada sosyalleşmelerimiz birazcık daha az olacak. Ancak kendimize farklı yöntemlerle birbirimizle temas etme olanakları yaratacağız gibi gözüküyor. Son 2 aydır evde olduğumuz dönemlerde birbirimizle yine iletişimde olduk. Ancak tabii ki internet üstünden iletişimlerde olduk. Hiç kullanmadığımız bir takım sanal ortamları kullanmaya başladık. Bunların bize getirdiği artılar da olacak, eksiler de olacak mutlaka. Farklı şeyler tartışıyoruz. İçinde bulunduğumuz plazaların ne kadar gerekli olduğunu tartışıyoruz. İçinde bulunduğumuz ortamların ne kadar faydalı olduğunu tartışıyoruz. Gerçekten de bir kendimizi sorgulama dönemi içerisindeyiz. Aslında kriz sonrasını ikiye ayırabiliriz. Akut etkiler, yani hemen başımıza gelecek olanlar ve de kronik olanlar, yani daha sonrasında yaşayacaklarımız ve belki de bizim yaşam stilimiz haline gelecek olanlar. Akut etkiler birazcık tabii ki önleme dayalı olacak. Özellikle hijyen konusunda çok önlem almamız gerekiyor. Evlerden çıktıktan sonra bile sosyal mesafemize ve hijyen kurallarına uymamız gerekecek. Yine ulaşımda nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda global önlemlerin alınması gerekiyor. Eskisi kadar çok uçağa binemeyeceğiz gibi gözüküyor belli bir dönem. Yine aynı şekilde sosyalleştiğimiz ortamlarda, restoranlarda ya da kafelerde o kadar yakın mesafelerde bulunamayacağız gibi gözüküyor.
Tabii bütün bunların getirdiği bir takım ekonomik etkiler olacak. Hepimiz şirketlerimizde bu ekonomik etkilerin nasıl yaralar açacağını, bunları nasıl sarmamız gerektiği konusunda çalışıyoruz. Diğer taraftan kronik etkilerin ne olacağını, kronik olarak işsizlik, bunun yanı sıra farklı iş alanlarının açılması gibi etkiler konusunda çalışıyoruz. Tabii ki bu etkiler her sektörü farklı şekilde yönlendiriyor olacak. Biz de bu yönlendirmeler konusunda kendi sektörümüzle ilgili çalışıyoruz. Tabii krizin etkilerine sadece iş hayatı olarak bakmamak lazım. Sosyal hayatımızı da çok etkileyen bir kriz oldu bu. Evlerimizde, çocuklarımızla, işlerimizle daha fazla zaman geçirir hale geldik. Bunun etkilerini de yine tüm dünya yaşıyor olacak. Bazı şeylerin farkına vardık. Kendimizin farkına vardık. Kendimizi ne kadar ihmal ettiğimizi gördük. Bu zamanda kendimize daha çok zaman geçirme, kendimizi analiz etme, kendi kendimize yaşadıklarımızı değerlendirme fırsatı bulduk. Özellikle de belli bir yaşa gelmiş olan kişiler bir geriye dönüp neler yaptıklarını bakıp bununla ilgili analiz yapma fırsatı da buldular. Aslında dünya tamamen bir analiz sürecinden geçiyor şu anda. Doğa kendini analiz ediyor, bizler kendimizi analiz ediyoruz, iş hayatı kendini analiz ediyor. Hepimiz için artıları ve eksileri olan bir süreç oldu bu evde kalma dönemi. Bundan sonraki dönemde de buradan öğrendiklerimizden yaptığımız çıkarımlarla gerek iş hayatımızı gerekse özel hayatımızı global çerçeveden baktığımızda da tüm dünyayı nasıl yönettiğimizi ve tüm dünyayı nasıl kontrol ettiğimizi aslında değerlendiriyor olacağız. Benim dileğim odur ki bütün bu değerlendirmelerimiz sonucunda tüm dünya olarak gerek iş hayatlarımızda, gerek özel hayatlarımızda, gerekse doğaya olan tavrımızda olumlu gelişmeler ortaya çıkarabilelim. Ortak olarak fikir birliğine vardığımız bir şey var ki bu kriz bize birlikteliğin, dirlik ve dayanışmanın önemini gösterdi. Bu farkındalıklarla bundan sonraki dünyayı daha iyi bir hale getirmek konusunda benim ümidim çok. Herkesin de bu ümidi olmasını arzu ediyorum ve hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın, sağlıkla, sağlıcakla kalın.